Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bahsedeceğim bir site var. Sitenin adı İnatfilx. İnatfilx'te İnatfilx sitesinde ne var derseniz her türlü e, içerik var. E, futbol karşılaşmaları hariç. Bilgisayardan da girebilirsiniz bu siteye. Telefondan da girebilirsiniz. Hiçbir fark etmez. iPhone telefonlarda da çalışır, haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi siteyi açtım. Gördüğünüz gibi ayrıyetten burada platformlar var arkadaşlar. Dünyanın en iyi kırmızı paketi var. Sarı paket var. Mavi paket var. Türkiye'de Blue diye geçen. Gain var. Prime diye geçen var Türkiye'de. Disney var. Paramount var. Arkadaşlar bunlardan herhangi bir birine bastığınızda o mesela sarıya bas, dünyanın en iyi sarı paketine bastık. Gördüğünüz gibi tüm, tüm içerikleri burada. İstediği bastığınız zaman da mesela ben gibi gibi izleyeceğim diyelim. Buradan sezonları seçebiliyorsunuz işte. Normalde altı sezon, burada da altı sezon zaten. Normalde beş sezon, burada da beş sezon. Mesela bire bastım arkadaşlar. Telif yememek için sitenin sesini kısacağım. Kısabilirsem. Arkadaşlar oynatma player'ı güzel. Şuradan e, hızı seçebiliyorsunuz. Buradan pencere içinde oynatma var arkadaşlar. Pencere içinde oynatabiliyorsunuz. Gördüğ, gördüğünüz üzere güzel bir şekilde donmadan kasmadan oynuyor arkadaşlar. İzlemenizi tavsiye ederim.